Bugün sizlerle beraber Toca Life Videosu çekeceğiz. Kanalımın Toca Life Videosu gerçek adı Toca Boca. Ee, konuşmaktan dilim tüyleri döküldü. Ee, arkadaşlar bugün arkadaşlar ee, ne desem, bugün arkadaşlar ee, onlar onlar şeye gidecekler, oyun parkına. Orada çok güzel bir yer var. İlk önce şunları bıraksana ya. Bunlar ne böyle? Heykel gibi şeyler. Bakın arkadaşlar böyle burası, böyle gidiyoruz. Buradan böyle gidiyoruz. Burası arkadaşlar böyle, burası arkadaşlar. Ve burası böyle açılıyor bilmem ne falan. Değişik şeyler var. Neyse ya, ben bunları eve götürüyorum. Bunlar şu an oyun odasına gidecekler. Ve orada da e, böyle oyun parkı gibi bir şeyler var. Şimdi arkadaşlar videoyu... Evet arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Ve videoyu durdurdum arkadaşlar. Ve şimdi bekletmemek için birazcık durduruyorum. Şöyle. Evet videomuza devam ediyoruz. <laughs> Çok eğlenceli ya. Durun beni bekleyin. Oo, duramıyorum. Durdum. Ay çok eğlenceli bu. Oo, yaşasın. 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 Çok eğlenceli bura. Hmm, kızmıştı burası. Gelin binek. Hmm. Ne güzel kızmış falan filan. Yaşasın. Çok eğlenceli. Durduralım bari. Hadi tek başka şeylere de binek. Olur olur. Şuna bineceğim. Nasıl bineceğim ki? İşte. Ben de senin yanına geleceğim kızım. Ben de bineceğim. Ben de o zaman bineceğim. Kızım senin yanına bindim. <laughs> Ay çok eğlenceli bura. Ay çok heyecan. İnelim artık ya, tamam. Dur inelim ya.
Şunun yerine bırakmak istiyorum. Hmm, ben yerime artık gitmem lazım. Hmm. Başka şeylere de binek. Evet, o zaman binek. Arkadaşlar acayip eğlendiler ve bunun için e, benim videolarımı izlediğiniz için çok sağ olun. Şimdi devam ediyoruz. <coughs> Arkadaşlar arada öksürebiliyorum. Çünkü boğazım hasta. Birazcık sesler gelebiliyor dışarıdan. Camdan. <coughs> Baba falan arkadaşlar. Ya arkadaşlar bur buraya binmek istiyorum ama herhalde orada yok. Ben, ben binmek istiyorum ve şimdi orayı bulacağım. İnşallah vardır yani. Evet arkadaşlar, bundan sonra eve dönünce videomuz bitmek üzere. O yüzden arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz ama daha bitmedi. Böyle birazcık daha ileriye gideceğim. Böyle var. İşte arkadaşlar buldum. Şimdi buraya binecekler. Ay ben buraya bineceğim. Baba gel. Tamam oğlum. Ay anne burası çok tehlikeli. Nasıl bineceğiz? Tek binmeyeceğiz kızım. Sen de ben bineceğiz. Sonra başlatacağız. Ay anne çok eğlenceli. Ay çok eğlenceli bura. Ay anne ya çok korkuyorum. Of sonunda be. Ha. Ay birazcık şey bak. Ay çok eğlenceli, birazcık daha hızlı. Ay çok eğlenceli bura. Anneş. Dinlek bari. Hadi kızlar gelin. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz.